Köfteyi kızarttığımız yağ zeytinyağıdır. Köfteler tamamdır abi, kızardı bak. Benim en sevdiğim kısma geldi abi, yemek. Soğutmadan yerken abi. Çiğköfte hiç bu kadar sıcak ve güzel olmamıştı. Çiğköfte en güzel nasıl olur onu yaptık. Kızarttık. Üzerine güzel bir sos yaptık. Patates cipsiyle beraber keyifli bir hale getirdik. Herkese afiyet olsun şimdi.